Çok saçma. Sen de tanrı mısın? Amon'u ve diğer tanrıları görmek için tapınağa gelmem gerekiyordu. Onlarla konuşmak için karşılarında durmam gerekiyordu. Ama Yusuf odasında ya da herhangi bir yerde seninle konuşabiliyordu. Ben bir süredir her yerde senin huzurunda olduğumu düşünüyorum. Birkaç gün önce yalnızlık hissediyordum. Ama şimdi yalnızken, yanımda hiç kimse yokken de biri var. Kimsin, nesin bilmiyorum. Sana iman edip etmediğimi henüz söyleyemiyorum ama senin yanımda olduğunu ve beni gözettiğini hissediyorum. Tekrar yalnız kalmaktan endişe ediyorum. Yusuf'un Rabbi, beni terk etmemeni diliyorum. Bu kadar çok garip ve yalnız kaldıktan sonra korkuyorum. Lütfen beni terk etme. Beni yalnız bırakma. Çok korkuyorum.
Artık iyice öğrenmiş. Körlüğe alıştığını sanıyorum.
Biliyor musun? Ben şu anda senin Yusuf'la konuştuğunu düşünüyordum.
Hayır. Yusuf seninle konuşuyor ve sen onu seyrediyorsun. O şu an senin huzurunda. Sen yanımdayken Yusuf'un da yanımda olduğunu hissediyorum. İkimiz de senin huzurundayız. Beni görmeye geldiğin için, karanlık gecelerimi aydınlattığın için sana şükrediyorum. Sana şükrediyorum. Ne tuhaf. Hiç korkmadan uyuyabiliyorum. Senin her zaman uyanık olduğunu ve beni koruduğunu hissediyorum. Sen her zaman, ama her zaman beni koruyorsun. Sen koruyucusun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.